bin beş yüze kadar çıkmıştı.
Evet beyler, iri, iri bir MİNEKOP geldi. iki kilo yedi yüz gram geliyor. Olduğu gibi yedi yüz dedim burayı. yedi yüz on geldi. yedi yüz elli geldi. yedi yüz yetmiş geldi. sekiz yüz geldi. sekiz yüz elli geldi. dokuz yüz geldi.
Al
Yaz abi, dokuz yüz gitti bu balığımız. Tam karşıda abimizde. Evet beyler. Gene güzel güzel bir kilo yedi yüz gramlık bir balık geldi. Burayı da beş yüz dedim. beş yüz ondan fazla veren var mı? beş yüz yirmi geldi. otuz geldi buraya. elli geldi arkadan. altmış diyor buraya. Yaz abi, beş yüz altmış gitti.
aldım ablamı.
Geldi. Geldi senin balığın. Sen de.
Geldi. Aldı. <laughs> Öyle.
Sen de. Evet beyler, bir kilo yüz seksen gram geliyor bu tek MİNEKOP. Ve olduğu gibi üç yüz elli dedim.
Yaz.
üç yüz elliden fazla veren var mı? altmış diyor adam.
yetmiş.
yetmiş geldi buraya. seksen diyor buraya. Yaz abi, üç yüz seksen git.